Evet arkadaşlar, bundan sonra elimden geldiğince sorduğunuz sorulara videolu olarak cevap vermeyi planlıyorum. Bunun sebebi de sorular hep benzer sorular. Bundan dolayı da tek tek cevap vermek yerine videolu şeklinde tek soru tek cevap serisine, daha önceki yaptığım seriye benzer seri oluşturarak elimden geldiğince cevaplayacağım soruları. Her videoda tek bir soruyu cevaplayacağım. Başlıklar da sorduğunuz soruya uygun olacağı için sadece ilgili videoyu izlemeniz yeterli olacak. Daha önce bir genel bir soru cevap videosu hazırlamıştım. Orada birçok soruyu cevaplamıştım ama başlıkta direkt ilgili soru yazmadığı için bulmakta zorluk çekebilirsiniz diye her soru için ayrı video çekme kararı aldım. Bundan sonraki videolarda tek soru cevap videolarında daha böyle kısa cevaplar vermeye gayret göstereceğim. Evet, ilk sorumuz ürün yüklemek istediğimde Sell it Yourself çıkmıyor. Bun, bu durumda nasıl ürün listeleyebilirim diye bir arkadaş sormuş. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sell it Yourself e, hangi bölümde derseniz eBay'e ürün eklerken bir ürünün üstüne, benzer ürünün üstüne geliyorsunuz. Hemen ürün resimlerinin altında Sell it Yourself diye bir link var. Oraya tıkladıktan sonra benzer ürünü siz de listeleyebiliyordunuz. Eğer o bölüm gelmiyorsa yapmanız gereken durum eBay sitesine girdikten sonra sağ üst köşede Sell bölümü var. Ona bastıktan sonra ürün listeleme yeri geliyor. Buraya, burası geldikten sonra manuel olarak listelemek istediğiniz ürünü arama bölümüne yazıyorsunuz. Daha sonra oraya yazdıktan sonra altta benzer ürünler çıkıyor. Ona tıkladıktan sonra devam edebilirsiniz. Bu şekilde ürünü listeleyebilirsiniz. Yani e, ürünün ürün resminin altında Sell it Yourself yazmasına gerek yok. E, bazı durumlarda yazmıyor. O durumda da yapmanız gereken tek şey eBay ana sayfasında sağ üst köşede Sell yazan bölüme tıklayıp, yani bu, bu bölüme tıklayıp listeleme bölümü çıkıyor. Burada da yapmanız gereken ikinci adım ise arama bölümüne listelemek istediğiniz ürünü yazıyorsunuz, başlığını yazıyorsunuz. Daha sonra zaten bu bölümde benzer ürünler, yani listelemek istediğiniz ürünün aynısı veya benzer ürünler listelenecek. Orada da e, o ürünü seçip, listelemek istediğiniz ürünü seçip yine o ürüne ait bilgiler listelenir. Çok farklı bir ürün listelemek istiyorsanız da manuel olarak tek tek bilgileri girmeniz gerekmektedir. Bu sorunun cevabı da bu şekilde. Eğer Sell it Yourself bölümü yoksa manuel olarak aratıp aratmanız lazım ve o şekilde listelemeniz lazım. Umarım bu soruyu soran arkadaş için faydalı bir bilgi olmuştur. Bundan sonra da dediğim gibi sorulara bu şekilde tek soru tek cevap şeklinde videolar çekmeyi düşünüyorum. Umarım bu video serisi faydalı olmuştur. Buna benzer soruların cevabını öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.